Değerli arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize mutlu bir akşam diliyorum. Bugün biliyorsunuz bütün dünyanın gözünün üzerinde olduğu, yılda sadece bir kere izleme fırsatının olduğu Şampiyonlar Ligi finali maçı var. O yüzden çok fazla kimsenin vaktini çalmadan, o yüzden de yayın da yapmak istemedim. Hem böyle Telegram'dan bir sesli sohbet hem de o esnada bu sesli sohbeti de kaydedip tekrarını YouTube'a yükleyeceğim. Oradan da bakabileceksiniz. Çünkü bazen tabii ki burada kayıt almayabiliyoruz, bazen kayıt alıyoruz, paylaşmayabiliyoruz. O yüzden seviyeler unutulabiliyor ama şimdi YouTube'a yüklediğimiz zaman buradaki sıkıntıları tamamen ortadan kaldırmış oluruz. Şimdi vadeli işlemlerde arkadaşlar, eğer vadeli işlemlerle ilgileniyorsanız, çünkü biliyorsunuz vadeli işlemler riskli işlemler. Bu işlemleri yapmak için her zaman ifade ediyoruz. Belli bir risk yönetimi, psikolojik yönetim ve teknik analiz, temel analiz bilgisine sahip olmanız sizin için çok önemli. Çünkü burada ne kadar şey bilirseniz bu piyasalarda işlem yapmak için bunlar sizin için o kadar avantaja dönüşüyor. O yüzden de tabii ki bunlarla beraber de biz birçok piyasada işlem yapmayı artık kendimize bir felsefe olarak belirlemeliyiz. Çünkü her piyasada her zaman fırsat olmuyor. Tabii ki short ve long yönü düşündüğünüz zaman her zaman fırsat var ama mesela bazen bazı fırsatlar dünyada göstere göstere gelir. İşte bizim son zamanda yapmış olduğumuz mesela doğal gaz işlemi. Bunları çok örnek veriyorum çünkü zaten çok da fazla bir işlem paylaşmadım. Ben kendi çapımda her zaman yapıyorum ama böyle biraz daha garanti gördüğüm, yani garanti derken tabii ki hepsinin belli başlı bir risk oranı var ancak temel analizle birleştirdiğim zaman belli başlı getiri getirebileceğini düşündüğüm işlemleri sizlere genelde örnek verdim ki zaten bunlar da başarılı oldu, hepiniz gördünüz. İşte mesela bunlardan bir tanesi doğalgaz işlemiydi. Yaklaşık 5,5 dolardan girmiştik. Şu anda 9,5 dolara kadar geldi doğalgaz. Ve bununla beraber ikinci işlemimiz Netflix'ti. Tabii burada biraz kazandığımızın yarısını kaybetme durumu oldu. İlk etapta bir miktar işte bir short işlemi yapmıştık. Sonra bunun karını alıp yarısını kapattıktan sonra Netflix oradan geriye döndü. Stop etti ama buradaki karın yarısını muhafaza etmeyi başardık. Ve şimdi son işlemimiz de ham petrol vadeleriydi. Bunları tabii ki Quantfury üzerinden yapıyorum. Quantfury'de sadece kripto paralar üzerinde değil, hisseler, vadeliler, ETF'ler üzerinde de işlem yapabiliyorsunuz. Google Play Store, App Store'da mobil uygulamalar bulunuyor. Bunları da indirip kullanabiliyorsunuz. Gerçekten güzel uygulamalar. Bunun yanı sıra 7/24 sizinle ilgilenen bir Türkçe destek ekibi mevcut. Her konuda size yardımcı oluyorlar. Burada herhangi bir probleminiz olduğunda anında danışabiliyorsunuz. Anında zaten sıkıntınızı da çözüyorlar. Ve bunun yanı sıra da açıklama kısmındaki davet koduyla kayıt olduğunuz takdirde Quantfury'ye yaptığınız her işlemden 3 dolardan başlayan ödüller kazanabiliyorsunuz. Yaptığınız işlemlerden diyelim. Çünkü her işlemde olmayabiliyor bunlar. Bu oradaki ifadeyi düzeltelim diyerek şöyle ekranlarını da göstereyim size. Bakın buradaki ekranları da kullanması oldukça kolay. Direkt olarak buradan satım ve alım işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Direkt buradan short ve long işlemlerinizi anında yönetebiliyorsunuz. Çok kolay. Kullanması oldukça keyifli. Direkt buradan stop ve hedef emrinizi yazıyorsunuz. Zaten işlem ücreti ve komisyon yok dediğim gibi. Direkt buradan ilgili fiyatlara geldiği zaman işleminizi sona erdiriyor. Zaten burada Quantfury'ler tarafından anlık olarak yapılan işlemleri burada takip edebiliyorsunuz. İşte short mu açıyorlar, long mu, momentum hangi ürünün üzerinde, emir defterlerinde hangi seviyelerde emirler var. Mesela bazı arkadaşlar tahtalara bakıyor. Ben çok tercih etmiyorum tahtalara bakarak trade etmeyi. Çünkü özellikle zaten hatırlıyorsunuz bu son dönemde işte bu tahtacı arkadaşlar türemişti piyasada. İzleyenlerimizden de bunların maalesef etkisinde kalanlar vardı. İşte abi 37 bin dolarda 1000 dolarlık alım emri var falan feşmeken şeklinde. Bir takım burada bize soruyla geliyorlardı. Bunların hepsi yanıltıcıdır arkadaşlar. Bu vesileyle de direkt buradan analiz kısmına geçelim. Bunların hepsi yanıltıcıdır. Yani bir fiyat üzerinde ne kadar yüklü bir miktarda emir olursa olsun. Mesela siz şöyle düşünün değil mi? Siz de mesela bazı fiyatlara emirler koyuyorsunuz. Nasıl ki tek tuşla çarpıya tıklayarak buradaki emri kapatabiliyorsanız o adam da kapatabiliyor. Yani bunların hiçbir gerçekliği yok ki zaten genelde de böyle oluyor. Hatta en son hatırlayacağınız üzere mesela buradaki tahtalardaki yine bu konu gündeme geldiğinde yayında konuşmuştuk. Yani bu tahtadaki emirlerin çok bizim için bir geçerlilik taşımadığından bahsetmiştik. Ayrıca hatta o verileri şu şekilde lehimize çevirebileceğimizi konuşmuştuk. Eğer tahtadaki emirler, aşağı yönlü emirler özellikle kaldırılıyorsa bu genelde fiyatın düşebileceğini düşündükleri için kaldırıyorlar diye bunun ancak bu şekilde değerlendirilerek lehimize çevrilebileceğini konuşmuştuk. Onun haricinde işte şurada şu kadar emir var, fiyat buradan dönecek gibi değil de hani bu şekilde bakarak belki lehimize bu verileri çevirebiliriz diye ifade etmiştik ve netice itibariyle de en son 37 bin dolarlardan yüklü emirler vardı. Hatta buranın altına indirmezler, sen hiç görüyor musun orada ne kadar emir var falan şeklinde yapılan yorumlar vardı. Biz de onlara gereken cevabı o dönem vermiştik ve netice itibariyle fiyat bırakın 37 bin doları tutmayı, burayı transit geçti ve doğruca 24.500 dolara kadar haftalardır düşen bir tabloyu karşımıza getirdi. Yani buradaki arkadaşlar şunu ifade etmek istiyorum. Bu bir video olduğu için çok fazla uzatmayacağım. Şimdi hızlıca teknik analize geçeceğim. Biz kendi aramızda da tabii bir taraftan Telegram üzerinde sohbet ettiğimiz için bu konuları söylemek istiyorum. Yani hiçbir şeyin %100'ü yok bu piyasalarda. Şu veri elime geçti. %100 artık bu veriyi kullanacağım. Bu sat dediğinde alacağım, satacağım, düşecek. Al dediğinde alacağım, yükselecek. Böyle bir veri yok.
Bir arada kripto korku ve açgözlülük endeksini bu şekilde lanse ediyorlardı. İşte burası işte 10'a indiğinde neymiş? Alım sinyaliymiş bu. 90'a çıktığında da satım sinyaliymiş. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu 90'a çıktığında biraz 80'e gelir, bir daha 90'a çıkar. 80'e gelir, bir daha 90'a çıkar. O fiyat 80'e geldiğinde düzeltir, bir daha patlar. Düzeltir, bir daha patlar. Düzeltir, bir daha patlar. Bunun bir ölçeği yok. Burada da aynı bu şekilde. 10'a gelir, düşer. 15'e çıkar, bir daha patlar aşağı. 15'e çıkar, bir daha patlar. Bunların hiçbir tanesi %100 bizi sonuca götürecek veriler değil. Bu konuda sizi biraz daha dikkatli olmaya ve %100 sonuç verecek bir şeyi aramaktansa biraz daha bilgili olup biraz daha strateji ve risk yönetimiyle daha avantajlı bir konuma geçmenin sizin için daha yararlı olacağını düşünüyorum. Ve zaten kendi VIP grubumda da önümüzdeki günlerde bir risk ve psikoloji yönetimiyle alakalı bir eğitim yapacağım. Muhakkak bu eğitime de katılırsanız faydasını göreceğinize inanıyorum. Bakın orada şuna bakacağız. Büyük milyarderler, büyük traderlar nasıl işlemlerini yönetiyorlar, nelere dikkat ediyorlar, hangi hususları kendilerine dipnot olarak almış ve başarılı olmuşlar. Bunlar üzerinden çok güzel bir eğitim olacağına inanıyorum. Bu bir teknik analiz eğitimi olmayacak. Şimdi uzatmadan videoyu 15 dakikalık planlıyorum. Hızlı bir şekilde bir 7-8 dakikalık da analiz yapıp burada işi bitirelim. Şimdi bakın burada 28.400 seviyesinden oldu bitti bahsediyoruz. Buranın altındaki günlük kapanışların, 4 saatlik kapanışların bizim için çok önemli olacağını ve bu kapanışlar geldiği takdirde fiyatın 25.000 dolarlar özellikle ilk etapta düşüş eğilimini başlatabileceği konusunu zaten günlerdir konuşuyoruz. Ve bu bölgenin özellikle fiyat tarafından çok iyi bir şekilde tutulduğunu, sürekli olarak bazen bunun altına sarksa da günün sonunda getirip fiyatın bunun üzerinde kapattığını görüyoruz. Yani demek ki piyasada bizimle hemfikirde bu konuda. Yani herkes aynı şeyi düşünüyor. Yani herkes diyor ki abi buranın altına inersek sıkıntı olur diye baktığı için, yani buralarda kapattığımız zaman herkes bu bölge için tutulması için boğalar canla başla mücadele ediyor. Biz dün bir başlık attık, herhalde yanlış anlaşıldı. Bitcoin'de kan gövdeyi götürüyor diye. Bunu şu şekilde mi algıladı acaba insanlar? Yani Bitcoin düşüyor falan böyle çakılıyor. Öyle değil. Bitcoin'de şu an evet kan gövdeyi götürüyor. Bitcoin'deki destek alanlarında boğalarla ayılar birbirlerine pataküte tekme tokat giriyorlar şu anda. Yani burada bir kavga var. Aslında bunu ifade etmeye çalışıyoruz. Yoksa kan gövdeyi götürüyor derken bir panik havası oluşturmaya veya başka bir şey gerek yok yani. Keşke de panik havasını da oluştursaydık. Burada biraz ben kendime kızıyorum yani. Piyasalar çakıldı. Panik havası oluşturmayın dediler. Daha mı iyi oldu yani? Keşke o zamanlar biraz daha böyle insanlara yangın var kaçın diye bağırsaydık ki. O yüzden çok kızıyorum kendime bazen o konuda da.
Geçelim haftalık tabloya. Burada haftalıkta 200 haftalık hareketli ortalamaya kadar zaten fiyatın ineceği yönünde bir beklentimiz var. Bunu oldu bitti konuşuyoruz. Ve ben hala da bu bölgenin benim için geçerli olduğunu düşünüyorum. Yani ben buraya kadar bir geri çekilme bekliyorum. 20.000 dolarlara doğru bir iğne, 20.300 civarlarına. Ancak kapanış itibariyle 22.500 üzerinde bir kapanış ve oradan ümit ediyorum piyasanın orada dibi gelmiş olur. En kötü ihtimalle piyasanın orada dibi gelmese bile buralardan bir bounce bekliyorum. İşte siz bunu 30.000 deyin, 32.000 deyin. Buralara kadar bir bounce alması oldukça muhtemel olur. Ha zaten oralardan düşüş başlarsa biz anlarız ki kardeşim sıkıntılar var. Bakın bunu da bir cümleyle ifade etmek istiyorum. Arkadaşlar bilmiyorum stratejistleri takip ediyor musunuz? Stratejistleri, ekonomi gazetecilerini takip edin. Arkadaşlar şu anda dünyada 1. Dünya Savaşı ile 2. Dünya Savaşı arasında biliyorsunuz o büyük buhranın yaşandığı dönem tablolar üzerinde. Şimdi bu tablolar teknik olarak benziyorlar ya, her zaman konuşuyoruz. Arkadaşlar temel durumlar da benziyor. Bakın sadece teknik görüntüler değil, temel durumlar da benzediği için burada bir tık dikkatli olmakta yarar var. Yani dünya aynı o 2. Dünya Savaşı öncesi yaşananları yaşıyor. Ve o zamanlar zaten büyük buhran geldikten sonra böyle bir savaşa gitmişti dünya. Yani temel olarak da benzer durumlar yaşandığı için burada bu tabloları bir kere daha sizin karşınıza getirmekte yarar var. Bu kadar teknik ve temel benzerlikle inşallah benzeri yaşanmaz. Çünkü her zaman belirtiyoruz, birer cümleyle kısa geçeceğim. Bu yaşanırsa bu da yaşanır. Altını çizerek tekrar ifade etmek istiyorum. Eğer bu olay yaşanırsa bu da yaşanır değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani hiç de bunu söylerken de çekinecek de bir tarafım yok. Bu yaşanırsa zaten bu yaşanır. Bu yaşanmadığı müddetçe bu niye olsun yani? Bitcoin'in kendi içinde bir sıkıntı mı var? Yok. Evet, şimdi geçelim buradaki günlük tabloya. Günlük tabloda özellikle bakın buradaki normal mumlardan çekmiş olduğumuz buradaki alçalan üçgen yapısının tam alt noktasından bakın 0 tırı 0 yanaştırarak döndüğünü görüyoruz. Bakın bu yine bir satım sinyali. Burada değişik bir şey yok. Tabii çalışmayabilir. O farklı bir konu ama mum formasyonlarında bu bir satım sinyalidir. Şimdi eğer buradan dönüyorsak arkadaşlar, burada ben zaten çok minik bir long pozisyon almıştım. Ve bu arada şunu da ifade edeyim. Başlıkta da o şekilde yazdık videonun. Hafta sonu işlem açmayın arkadaşlar. Açacaksanız da pozisyonlarınızı 10'da 1 oranında küçültün. Çünkü fiyat volatilitesi çok yükseldiği için hafta sonu vadeli işlem kapalı olduğu için vadeli işlemlere tablolar hafta sonu olması nedeniyle bazen borsalar burada at binip cirit oynuyor. İstediği gibi fiyatı kaldırıp indiriyorlar. Ondan dolayı burada anlık olarak bir iğne yukarı, bir iğne yukarı veya bir iğne aşağı biraz sizi likidasyona uğratabilir. Bu yüzden hafta sonları biraz leverage'ı, kaldıracı yani düşürerek ve buradaki işlem büyüklüğünüzü düşürerek kendinizi güvene alın. Hatta bana soracak olursanız hiç açmayın.
Boş verin, ne kaçarsa kaçsın. Vadeli işlem yapıyorsanız tabii spotta işlem yapıyorsanız bu sizi çok ilgilendirmez. Ama vadeli de biraz sıkıntı olabiliyor. Özellikle yüksek kaldıraç. Adam burada %2 götürüyor iğneyi yukarıya. Geçmiş olsun. Direkt likidasyon. Ki buna da güçleri yetiyor yani %2 çok da öyle önemli bir rakam değil. Burada dikkatli olalım ve şu anda burada alıcı satıcıların aralarındaki kavganın en keskin olduğu alanlardan bir tanesi aslında burada şu anda en yakın destek alanlarımızdan 28.000 ve 27.000 bölgesi. Yani bu alan çünkü bu bölgenin altındaki geçmişte alıcı ve satıcıların mücadele ettiği tek alan gibi gözüküyor. En yakın alan daha doğrusu, tek alan değil, en yakın alan olarak gözüküyor. Burada olası bir 27.000 doların altındaki kapanışta teknik bir destek seviyesi de kaybedilecektir. Zaten yapı itibariyle formasyon hedefi 25.000 dolarları gösteriyor. Fiyat buraya doğru inecektir. Buranın kaybedilmesi için tabii ki ben burada günlük bazda 25.000 aslında özür diliyorum 28.400 seviyesinin yeterli olduğunu görüyorum. Yani bunun altındaki kapanış bile yetecektir. Ama tabii eğer buradaki teknik desteği takip edecekseniz burası 28.000'de. Zaten eğer burada 28.400 alanını kaybedersek 27.500'e kadar muhtemelen düşecek. Yani bu aralığa inecek aslında fiyat. Burada da 27.000 doların altındaki günlük kapanışla bir sonraki destek 23.800'de gözüküyor. Şimdi 4 saat diye bakalım burada ne olup ne bitti geçen zamanda. Bakın 4 saatlikte hatırlayacağınız üzere tam burada long işlem alınabileceğini ifade etmiştik. Tam destek alanı üzerinde olduğu için dün yapmış olduğumuz videoda oldukça da yani çok minik düşündüğünüzde pozisyonu mantıksız bir işlem sayılmaz. Ve burada bu destek alanının stop olduğundan bahsetmiştik. Burada 28.400'ü hani 28.600'den ufak bir long denediniz. Şu anda 28.950'de fiyat başarılı gidiyor. Ve burada 28.400 bölgesinin altı da stoplu olacak şekilde burada bakılabilir. 28.400'ün altında az önce de belirttiğim gibi 4 saatlik bile kapatsak 27.500'e inebileceğimizi düşünüyorum ve karşımızdaki bana göre şu anda en önemli direnç alanı 30.000 ve daha sonra yani bu 30.000 kadar önemli olmasa da 31.300 ile 31.700 aralığı ve yani 30.000 dolar geçildiği takdirde fiyat direkt olarak 31.300 ile 31.700 aralığına gelecektir diye bekliyorum. Ve devam edecek olursak eğer burada bakalım söylemek istediğimiz başka bir şey var mı? Şu anda göremiyorum. Bir momentuma bakalım değil mi? Doğru. Momentumda en son burada bir alım sinyali gelmişti. Zannedersem burada bir sat sinyali gelip bir tobo oluşturmak isteyebilir burada. Mesela bakın şu şekilde bir tobo gösterge üzerinde oluşturmak isteyebilir. Bu da oldukça olumlu. Yine dediğim gibi mesela bir sonraki kez bile buradan 28.600'e gelse burada yine çok minik miktarlarda long işlem denenebilir. Eğer hafta sonu yaşanırsa bu, yani yarın gün içerisinde yaşanırsa 28.406 stoplu bakılabilir. Çünkü eğer muhtemelen 28.400'ün altına indiğimizde bu gösterge bir tobodan ziyade şu şekilde esneyip fiyatı 27.500'e götürüp buralardan belki bir bounce 28.600'e, bu sefer burada pozitif bir uyumsuzluk vermek için doğruca 26.700 25.000 civarlarına civarlarına inip belki bu şekilde bir görüntü oluşturmak isteyebilir diye beklemekteyim. Önümüzdeki günler bakalım ne olup ne bitecek izleyip göreceğiz. Ve range olarak baktığımız zaman da 4 saatlikte de 27.000 ile aslında 33.000 dolar aralığında bir bölgedeyiz. Burada 30.000 doları geçtiğimiz takdirde 31.300-700 aralığı, daha sonra 31.700'ün üstünde direkt olarak 33.000, hatta belki bir 34.800-35.000 denemesi, aşağı yönlü de burada 28.400'ün altında direkt olarak bence 27.500 ve akabinde buradaki destek alanımız tabii ki ilk etapta 27.000'e gelecektir. Bunun altında da az önce ifade ettiğimiz gibi 25.000'lere kadar. Ama benim fikrimi soracak olursanız ben biraz daha aşağı yönlü bakıyorum şu anda tablolara. Bence aşağı gidecektir diye bekliyorum. Çünkü yukarıya gidecek olan tablo, bakın birkaç gündür dolar endeksi gerekeni yaptı, yani geriye düzeltti. Amerika piyasaları da yukarıya düzeltti ama Bitcoin gidemedi yukarıya doğru. Bu da demek ki fiyat üzerinde bir baskı var ve o baskı da maalesef fiyatı giderek aşağı doğru itebilir. Tabii ki burada söylediğimiz seviyeler, bakın bizim fikirlerimizle hareket etmeyin. Söylediğimiz seviyelerle hareket edin. Çünkü bizler yanılabiliriz ama seviyeler büyük ölçüde yanılmaz. Çünkü burada baktığımız hem teknik destek direnç alanları hem de Fibonacci alanlarından oluştuğu için bunlarda yanılma olmaz ama bizler yanılabiliriz. Bu da çok mümkündür. Biz piyasadaki her hareketi öngörürüz biz diye bir iddiamız yok. Özellikle kısa vadede bunları öngörmek çok zor. Belki trend değişimlerinde evet hemen hemen ben bu konuda kendime güveniyorum. Yani ayıdan boğaya geçişler ve boğadan ayıya geçişleri görme konusunda kendime güveniyorum. Ancak kısa vadeli hareketlerde anlık olarak bazı şeyler değiştiği için siz bizim verdiğimiz seviyelere dikkat ederseniz daha iyi olur. Şimdi burada bir saatlik tabloya bakalım. Ondan sonra 15 dakikalığa geçirip ondan sonra da videoyu burada sonlandıralım ve kendi aramızdaki sohbetimize başlayalım. Bakın burada saatlik tabloya baktığım zaman şu şekilde bir tobo yapısı oluşmaya çalıştığını görüyorum. Bakın şu şekilde. Ve özellikle aslında ben teknik formasyonların artık eskisi kadar çok iyi çalışmadığını düşünüyorum. Artık arkadaşlar birçok insan bunu öğrendi. Yani burada artık biraz daha akıllı olmak lazım. Biraz daha formasyonlara yaklaşımımız daha profesyonel olmalı. Yani yoksa artık biraz daha burada teknik analizde işler zorlaştı. Şimdi biz kendi aramızda sohbet ederken daha farklı şeyler konuşacağız da. Bunun bilgisini vereyim. Bakın burada özellikle 15 dakikalıkta 29.300 doların üzerine atabilirsek, bakın buradaki formasyon hedefine şu şekilde bakacak olursak, bakın hedefim biraz 30.500 dolarlara kadar fiyatın ulaşabileceğini gösterdiğine dair burada bir en azından bir görüntü mevcut elimizde. Buradaki zaten durumları biz üst üste değerlendirerek burada bir Long pozisyona girmiştik. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Ve burada bakın destek alanımız bence en önemli şu an destek alanı 28.400'de duruyor saatlikte de. Bunun altına gelecek saatlik kapanışın bile bakın bizim için bir sonraki hedefi 26.700 yapması gibi bir durum söz konusu. Ve burada da bakın hemen hemen aynı bölgeler işte 28.250, 28.400 saatlikte. Bakın altında bunun da 27.500 ve aynı şekilde 26.700, 800 bu aralığı gösterdiğini görüyoruz. Yani hemen hemen seviyeler birbirini farklı perspektiflerde de doğruluyor. Şimdi 15 dakikalığa baktığımız zaman da dün hatırlayacağınız üzere 15 dakikalıkta bu bölgedeyken fiyat burada fiyatın biraz yorulduğunu ve buradan bir miktar düşüş geleceğini ifade etmiştik size. 15 dakikalıkta burası long açma yeri değil, aksine short açma yeri. Bu bölgelerden short işlem alıp 28.600 ve akabindeki kapanışlarla beraber 28.300 hedefli short işlemler yapılabilir demiştik. Aslında buradaki kısa görüntüyü de iyi avladığımızı düşünüyorum. Çünkü en azından buradaki işlem ikinci kademeli işlem. Mesela burada ilk kademe açıldı, burada kapatıldı. Değil mi? Kar alındı. İkinci kez buranın altına kırdı, girildi. Burada stop oldu. Ama burada çok küçük bir miktar stop oldu. Yani bunu örnek veriyorum 20 leverage'la yapsanız %20 kazandınız ve yaklaşık olarak da burada ortalama olarak yani %5, %6 kaybettiniz. Yani %14 bakın 20 leverage'la bile burada çok güzel bir kazanç döndü. Buradaki hareketle değerlendirenlerin hepsine, bütün arkadaşlarımıza, izleyicilerimize tebrik ediyorum. Ve burada şu anda fiyat burada yine bir müddet yatay hareketini yapmaya devam etti. Şu anda göstergeler biraz yeşildeyiz. Yani burada money flow yeşilde, gayet bu bizim için olumlu diyebileceğimiz bir veri. Ancak Heikin Ashi mumlarıyla beraber buradaki momentum görüntüsü sanki düşmeye devam edecek gibi. Yani buraya kadar gelip sanki burada bir kıvrılıp satım sinyali ve Red Blue Diamond'la beraber verecek gibiyiz. Şu anki mevcut görüntü tabii böyle bir sinyal yok. Ben tahmini olarak konuşuyorum. Çünkü bu sinyal olmadığı için bir şey söyleyemiyorum şu anda. Ancak burada saatlik bazda da, özür diliyorum, 15 dakikalık tabloda da bizim için 29.150 ile 29.200 bölgesi önemli bir direnç alanı. Fiyat bu bölgeyi geçtiği takdirde direkt olarak 29.500'e kadar yükseliş getirecektir. Hatta bana soracak olursanız eğer buralarda bir de saatlik kapatırsak direkt fiyatta bir 30.000 dolar denemesinin tekrar gündeme geleceğini, en azından 29.700 30.000 diyelim. Çünkü hareketli ortalamalar bakın şimdi artık 30.000 doların altına indi 20 günlük hareketli ortalama. Artık bu fiyata bir baskı kuracak arkadaşlar. Hani diyorlardı ya hareketli ortalamalar bir sebep değildir, sonuçtur. Öyle bir şey yok. Şimdi burada arkadaşlar bunu kim açıklayabilir? Şimdi fiyat burada neye takılmış? Hangi dirence takılmış? Bu bir sebep değil, sonuçtur.
Bakış açısı yanlıştır. Yine ifade edelim, hem sebeptir hem sonuçtur. Bakın 20 günlük hareketli ortalamada artık bugün itibariyle 29.700'den geçiyor. Bu da fiyata bir baskı uyguluyor. Yani bir 29.700 30.000 denemesini burada görebiliriz. Bu arada bunun da üzerinde kapatmamız bullish olur. Yani bu saatten sonra diyorum ya 30.000 dolar. Bir 4 saatlik, bir günlük. Bu yüzden söylüyorum. Zaten bunu yaparsak 20 günlüğün de uzun bir aranın ardından bakın tamı tamına 7 Nisan'dan bu yana, yanlış duymadınız. Hatta 6 Nisan'dan bu yana 1,5 aydır altında olduğumuz 20 günlüğün de üzerine çıkmış oluruz. 50 günlük hareketli ortalamayı hedefleriz. Neresi burası kardeşim? 34.000 dolar değil mi? Teknik analiz bu şekildedir. Birbirini doğrulayan verilerle yaparsınız bu işi. Burada da zaten yaptığımız analizin gayet yerinde ve mantıklı olduğunu buradaki tabloda da çok net bir şekilde görüyoruz. Buradaki seviyeleri de buna göre takip edebilirsiniz diyelim. Son bir dolar endeksine bakalım. Buradaki durumlar ne? Ha, gerçi bugün doğru hafta sonu burada dünkü söylediğimizden çok fazla farklı bir durum yok diyerek o halde bu videoyu burada noktalayalım. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Telegram'da sohbete devam ediyoruz. Hoşça kalın. Bol kazançlar efendim.